Süper Lig'in altıncı haftasında Kasımpaşa ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Yeni teknik direktörü Domenico Tedesco yönetiminde üç maçına hazırlanan Fenerbahçe'de puan kaybına tahammül yok. Sezona istediği başlangıcı yapamayan Şota Arveladze yönetiminde Paşa toparlandı. Son iki haftada dört puan toplayan İstanbul ekibi sürpriz peşinde. Peki, Kasımpaşa Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Kritik randevu öncesi tüm detaylar haberimizde. Kasımpaşa'nın paylaşımı, muhtemel on birler, Kasımpaşa, Gianniotis, Wing, Opoku, Szalai, Owusu, Baldursson, Mamadou Fall, Hajradinovic, Cem Üstündağ, Ben Ouanes, Pape Habib Gueye. Fenerbahçe, Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Archie Brown, İsmail Yüksek, Fred, Asensio, Talisca, Kerem Aktürkoğlu, En-Nesyri. Fenerbahçe'den maç günü paylaşımı, Kasımpaşa Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Kasımpaşa ile Fenerbahçe, Süper Lig'in altıncı haftasında karşı karşıya geliyor. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda bu akşam oynanacak maç saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Kasımpaşa Fenerbahçe maçının hakemi Oğuzhan Çakır, en farklı skorla. İki takım arasında oynanan maçlarda en farklı skorlu galibiyeti, altı ila sıfırlık sonuçla Fenerbahçe elde etti. iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç sezonunda Recep Tayyip Erdoğan Stadında oynanan karşılaşmayı Sarı Lacivertliler, altı sıfır kazandı. Kasımpaşa ise iki bin dokuz ila iki bin on sezonunda Kadıköy'de yapılan ve Fenerbahçe'nin cezası nedeniyle seyircisiz oynanan maçı üç bir kazanarak rakibi karşısında en farklı galibiyetini aldı. İki ekip arasında en gollü karşılaşma ise iki bin on ila iki bin on bir sezonunda Kasımpaşa'nın sahasında oynanan ve Sarı Lacivertlilerin altı iki kazandığı maç olarak kayıtlara geçti. Fenerbahçe ile Kasımpaşa, iki aşamalı olarak oynanan bin dokuz yüz altmış iki ila bin dokuz yüz altmış üç sezonunda hem beyaz grupta hem de final grubunda birlikte yer alınca, bir sezonda birbirleriyle toplam dört maç yapmış oldu. Fenerbahçe ligdeki son maçtan galibiyetle ayrıldı. Fenerbahçe, Kasımpaşa ile ligde oynadığı kırk dört maçta otuz altı galibiyet elde ederken son on müsabakayı da kazanmayı başardı. Rakibine karşı ligde son yenilgisini yirmi bir Haziran iki bin yirmide yaşayan Sarı Lacivertli takım, bu maçın ardından oynanan on lig müsabakasından üç puanla ayrıldı. Deplasmandaki maçlar, Fenerbahçe, Kasımpaşa ile ligde bugüne kadar deplasmanda yirmi bir kez karşı karşıya geldi.
Bu maçların on dokuzunu sarı lacivertli ekip kazanırken, iki karşılaşmadan ise Kasımpaşa üç puanla ayrıldı. Kasımpaşa'nın ev sahibi olduğu müsabakalarda beraberlik çıkmadı. Fenerbahçe'nin attığı elli yedi gole, lacivert beyazlı rakibi on altı golle karşılık verdi. Fenerbahçe bu maçlarda rakip filelere otuz gol atarken, kalesinde ise yedi gole engel olamadı. kırk beşinci randevu, Kasımpaşa ile Fenerbahçe, bu kulvarda kırk beşinci kez rakip olacak. İki takımın bugüne kadar karşı karşıya geldiği kırk dört lig maçında Fenerbahçe, otuz altı kez sahadan galibiyetle ayrılırken dört karşılaşma beraberlikle sonuçlandı. Kasımpaşa ise dört kez üç puana uzanan taraf oldu. Sarı lacivertli takım bu maçlarda yüz on bir kez gol sevinci yaşarken, kalesinde ise otuz dokuz gol gördü. Kerem'in dört golü var. Hafta içi oynanan erteleme maçında Alanyaspor karşısında statü gereği forma giyemeyen kaleci Ederson, Kerem Aktürkoğlu ve Asensio'nun bu akşam ilk on birde olmaları bekleniyor. Fenerbahçe'de yeni yıldızlardan Kerem Aktürkoğlu'nun ise lig kariyerinde en fazla gol attığı takım, dört golle Kasımpaşa. Fenerbahçe'de üç, Paşa'da tek eksik. Kasımpaşa'ya karşı son on Süper Lig maçını da kazanan Fenerbahçe, sakatlığını yeni atlatan Edson Alvarez ile birlikte tedavileri devam eden Jhon Duran ve Mert Hakan Yandaş forma giyemeyecek. Ev sahibinde ise Yusuf Barası sakatlığı nedeniyle yok.